Evet arkadaşlar, şu an Togg'dayız. Test sürüşü için geldik. Geçer.
Caddeye çıkıyoruz.
Evet, sahil yoluna çıkacağız. Sahil yolundaki hız sınırımız seksen kilometre. Bir mümkün oldukça hız sınırını deneyeceğiz. Bir müsaitlik olursa e, hızlanmayı, ivmelenmeyi denemiş olacağız.
Hmm. Arabada ses hiç yok ya.
Evet.
Bunu gelmişken alalım.
Kardeş biz seni burada indirelim. <laughs>
Sıkıntı yok. Bir anahtar verelim sana. Benim bana araba var orada.
Hissiyatı gerçekten <laughs> anlıyorum ben de.
Bu hafta, bu hafta Cuma günü de tatile gideceğim.
Hı hı.
Ben çok bekledim.
Hmm.
Dedim inşallah kur, Ramazan'a verirler dedim, vermediler. Kurbana verirler dedim, vermediler. Tatile verirler dedim, yine vermediler. Bir türlü
Aha, sen şu anahtarı al da biz gidelim buradan ya. <laughs>
<laughs> Ben de alıyorum. <laughs> Sağda kalalım, biraz da sağa dönüyor. <laughs> Ben de bizim arabanın anahtarını veriyorsun.
O da sıfır ha, yeni aldım onu da.
Yeni aldık onu ya.
Bu, bunu vermediler diye gittim araba aldım bir tane daha.
İyi yaptın. <laughs> Sağdan girelim. Çünkü nakit para tutmak biraz daha riskli olduğu için tam sağ geri.
Peugeot beş bin sekizim vardı. Peugeot beş bin sekizim vardı, onu sattım. Dedim Togg gelirse dedim parası hazır olsun elimde. Gelmedi.
Hmm.
Arabasız kaldım.
Sonra araba aldınız.
Düz gideceğiz.
Evet evet.
Zaten var ya, otuz beş kırk tane arabası var zaten.
Ya var, araba var da e, benim derdim şey, ben yola çıkarken yeni arabayla gitmeyi seviyorum.
<laughs>
Hmm.
Eski arabayı sevmiyorum.
Hı hı.
Gittim valla geçen hafta şey aldım bir tane Opel'in Crossland. Hem dedim kıza veririz en kötü, benim kız var.
Hmm. Aynen.
Alalım dedim, bir tane arabamız olsun. Eskilerle uğraşmıyorum.
Yeşil yandı. Çıkabiliriz. Dümdüz gideceğiz. Şu köprüden diğer tarafa doğru, Samatya Köprüsü'ne doğru gideceğiz.
Abdurrahman Bey şey servis sahibi Sultan Gazi.
Arçelik yetkili servisiyiz.
Hmm.
Şu anda zaten hiç vaktimiz yok klimalardan dolayı.
Sağdan. Hmm.
Ya dün beni arayan arkadaşa ya yarın
İşler çok. <laughs>
Tam dönemi.
gelmesek olur mu diyecektim.
Hı.
O kadar yoğunuz da dedim, merak ettim.
Klimalar
Bir de arabayı görmek de lazım.
Hı. Tam dönem değil mi? Şu anda çok klimayla alakalı muhtemelen. Hem kurulum hem de e, arızası da vardır yani.
Arıza ikisi de. Şu an e, aşırı bir yoğunluk var.
Hmm.
on beş yirmi gün sonra gün veriyoruz düşün bir klima montajı.
Hah, aynen böyle.
doksan oldu.
Bu işleri ben Kuzey Marmara'da yaparım. Sen rahat ol.
<laughs>
Süspansiyonu falan çok iyi ama.
Evet, süspansiyonu yani şu an
Arkası da çok iyi ya. Çok genişmiş burası.
iki bin yüz altmış iki kilo gerçekten, hani şu anki devam edebilirsiniz. Sağ taraftan geliriz.
Yüzde gitse gider de. Abdullah abi
Yani doksan yüzde güzel, hani çok yakmaz, çok gitmez, enerji tüketimi
Ya.
o yüz seksenden aşağı gitmez.
fazla olmaz.
Dönüş yapıyoruz solda.
Soldan. Hı hı. yüz seksen giderseniz üç yüz kilometre yani hani iki yüz iki yüz elli falan ancak belki görebilirsiniz.
Gider. Pe Peugeot ile gidiyor. <laughs>
Çünkü
Ama yollarda var usta ya. Bir sürü var şarj istasyonu.
var, var tabii var, var evet.
Var var ya şu an çoğu yerde.
Daha fazla olacak bu arada.
Hmm, şarj istasyonu.
Ee, hatta
Biz de takıyoruz zaten. Arçelik'te girdi ya bu iş.
evet. Hı hı. Şeyler değil mi?
Şarj istasyonu tabii.
Wall charger'lar.
Ha, Vatan.